Γεια σας. Önemli bir ders konusu που. Daha önce pu'yu işlemiştik. Bu sefer farklı bir kullanımı var. Çok çok önemlidir. O yüzden dikkat etmenizi rica ediyorum. Σε ευχαριστώ που ήρθες να με δεις. Σε ευχαριστώ, yine bakın epsilon düştü burada ve kesme işareti koyduk. Epsilonun düştüğünü anlamamız için σε ευχαριστώ. Teşekkür ediyorum sana, teşekkür ediyorum. Aynı zamanda σου değildir. Σε ευχαριστώ, ευχαριστώ fiili αιτιατική ile kullanılır. Parantez içinde bunu da söylemiş olduk. Şimdi teşekkür ediyorum. Ne için? Που ήρθες να με δεις. Beni görmeye geldiğin için. Bakın, beni görmeye geldiğin için teşekkür ederim. Beni görmeye geldiğine teşekkür ederim gibi de çevirebilirsiniz. Yani beni görmeye geldiğin için teşekkür ediyorum. Χαίρομαι που θα δουλέψουμε μαζί. Yine χαίρομαι memnun olmak. Tanışma cümlelerinde χαίρομαι, harika, πολύ diyorduk ya, işte χαίρομαι. Memnun oldum, sevindim. Neye? Που θα δουλέψουμε μαζί. Birlikte çalışacağımıza. Birlikte çalışacağımız için memnunum gibi. Κρίμα που δεν τα κατάφερε στις εξετάσεις. Yine önemli bir cümle. Κρίμα yazık. Neye yazık? Δεν τα κατάφερε στις εξετάσεις. Sınavlarda. Η εξέταση sınav, στις εξετάσεις αιτιατική çoğul halde sınavlarda başaramadığı için yazık. Sınavlarda başaramadığına yazık. Δεν τα κατάφερε. Συγγνώμη που άργησα, αλλά είχε πολλή κίνηση. Yine çok çok karşılaşabileceğiniz bir cümle. Συγγνώμη, özür dilerim. Ζητάω συγγνώμη de söylenebilir ama genelde oradaki ζητάω fiili çok fazla kullanılmaz. Συγγνώμη, özür. Yani özür dilerim. Ne için? Που άργησα. Αργώ fiili. Geç kaldığıma özür dilerim. Yani geç kaldığım için, geç kaldığım için özür dilerim. Fakat αλλά, ikinci A'nın üzerinde tonos dikkat. Αλλά, είχε πολλή κίνηση. Çok trafik vardı. Κίνηση hareket, devinim demektir. Burada είχε πολλή κίνηση, çok trafik vardı. Ευτυχώς που πρόλαβα να φάω κάτι. Ευτυχώς, δυστυχώς. Burada ευτυχώς iyi ki. İyi ki πρόλαβα, προλαβαίνω fiili. Birinci tekil şahıs aristos, yani geçmiş zamanda, basit geç, geçmiş zamanda yetiştim. Neye? Να φάω κάτι, bir şey. Bir şeyler yemeye İyi ki yetiştim. Bu ευτυχώς, bu ευτυχώς, e, δυστυχώς bu ikisi de pu'la kullanılır. Φτάνει που ζητάς συγγνώμη. Burada ne diyoruz? Yine çok önemli bir cümle.
Φτάνει yeterli. Ne yeterli? Που ζητάς συγγνώμη. Özür dilemen yeterli. Yani özür diliyor olman yeterli. Yine φτάνει που. Burada mesela φτάνει πια diyoruz. Yeter artık. Burada φτάνει που ζητάς συγγνώμη. Tabii ki burada ζητάσ'ı da fiilimizi de yazmamız gerekiyor. Χάρηκα που γνώρισα. Χάρηκα που σε γνώρισα. Που τον γνώρισα. Tanıdığıma, yani seni tanıdığıma diye yazabiliriz. Onu tanıdığıma memnun oldum. Burada χαίρομαι fiilinin birinci tekil şahıs geçmiş zamandaki çekimi harika. Burada buradan sonra bir nesne yazmayı unutmuşuz. Oraya τον ya da σε, σας da yazabilirsiniz. Sizi tanıdığıma, seni tanıdığıma memnun oldum gibi. Καλά κάνεις που το λες. İyi yapıyorsun. Ne iyi yapıyorsun? Που το λες. Bunu, onu söylemekle, bunu söylediğine iyi yapıyorsun. Yani bunu söylemekle iyi yapıyorsun anlamında. Yine burada da που neyi söylüyor? Καλά κάνεις. Καλά κάνεις που το λες. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι. Γεια σας.